Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu köyden adam olur mu serisinin yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Yükseltmelerimiz tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Ve bu videonun içerisinde sizlere bedava yeşil taşı nasıl kazanabileceksiniz ve gitmeden hemen nasıl kullanabilirsiniz onu anlatacağım. Ve birkaç tane yükseltme gerçekleştireceğiz. İki tane inşaatçımız boşa düşmüş. Önceki bölümümüze nazaran neler yükseltmişiz az çok görebileceksiniz arkadaşlar. Hero'larımızda bayağı bir yükseltme gerçekleştirdik. Koruyucumuzu 10 seviyeye yakın seviye verdik. Kraliçemiz aynı şekilde, şampiyonumuza da aynı şekilde böyle bir 6-7 seviyeye yakın seviye vermiştik. Minyon prensimiz de aynı şekilde ayakta. Koruyucumuz da ayakta. Biz direkt hatta şöyle koruyucumuzun seviyesini vererek başlangıcımızı verelim. 64.000 istiyormuş. 64.000'lik kara iksirimizi de kasarız. Sonrasında da büyü fabrikamızda da yeni büyümüz açılıyor. Bu da gayet güzel. Bakalım şimdi klon büyümüzü de yükselteceğiz. Burada klon büyümüz bir seviye alacak. Yeniden canlandırma büyüsü de hemen açılacağı için hemen bir sonraki seviyesinde onu gerçekleştireceğim. Büyümüz açıldıktan sonrasında da başka bir işimiz kalmayacak. Neyi basacağız bakalım. Şöyle bir hep birlikte görmüş olalım neye basacağımıza dair. Hayvan barınağını basabilirim. Hayvan barınağını açmak istiyorum. Hayvan barınağında anka kuşu bayağı bir işimize yarayacak. Anka kuşunu basana kadar devam ederiz. Şimdi gelelim yeşil taşımızı nasıl alabileceğimize. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 4 gün süre boyunca tüm süper birlikleri %99 indirimde şeklinde bir indirimimiz var. Şu anda bir etkinliğimiz var. Bu etkinlik doğrultusunda arkadaşlar bir görevimiz var. Bu görevimiz nedir? Bunu hemen size göstereyim şöyle. Bu görevimiz arkadaşlar bir süper birliği 100 kez güçlendir görevi var. Yani zaten kara iksiri fazlasıyla kasabildiğimiz için sıkıntı yok ve %99'luk indirim bir daha kolay kolay gelecek bir indirim değil zaten. 100 kez güçlendirdiğimizde 30 taş. İlk güçlendirmemizde 10 taş. 30 taş da burada. Sonuncusuna da hep birlikte bakalım. Onu da gerçekleştirelim. Bunu nasıl yapacaksınız ben size söyleyeyim. Şimdi mesela şu anda Süper Barbarım aktif değil mi? Hemen iptal ettim. Tekrardan Süper Barbar'ı aktifleştirmiş oldum. Bir daha iptal ettim. Bir daha yaptım. Bir daha iptal ettim. Bir daha yaptım. Sadece 250 kare iksirimiz gidiyor. Çok mühim değil bu da bizim için zaten. Hemen kasabileceğimiz için. Diğer türlü fazla fazla kare iksir gidiyordu. Şunu hemen yapalım. Sizlerle birlikte tamamlayalım. Şöyle hızlı hızlı. Sadece basıyorsunuz, iptal ediyorsunuz. Basıyorsunuz, iptal ediyorsunuz. Bakın 60 küsürlerdeydi. Kaça kadar çıktı görmüş olalım. Yaptık. Bir 74'e çıkmış. Son 26 kez daha yapacağız. Sadece güçlendireceksiniz, geri iptal edeceksiniz. Güçlendireceksiniz, geri iptal edeceksiniz. Sonrasında da göreviniz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Ve taşınızı elde etmiş olacaksınız. Ben bir yandan yapayım şöyle hemen. Sizler nasılsınız? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayatlarınız? Bunları da yorumlar kısmına yazmayı unutmazsanız sevinirim. Şöyle yükseltmeye devam edelim. Köy binanız kaçıncı seviyede? Klan savaşlarınızı gerçekleştiriyor musunuz? Yayınlarımıza katılmak için bildirimleri aktifleştirdiniz mi? O da önemli bir detay biliyorsunuz ki. Son 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve Gördüğünüz gibi hemen görevimiz tamamlanılmış oldu. 30 taşımızı da buradan aldık. Onunla birlikte XP'mizi de alıyoruz level yükseltebilmek için. Şimdi bunu 200 yani 150 kez daha yapılması gerekiyor. Bunu ben video haricinde yaparım. Size çok fazla göstermek istemiyorum. Yansıtmak istemiyorum daha doğrusu. 150 kez daha yaptığınız takdirde 250 kare iksir basarak yani burada 100 taşınızı da elde edebilirsiniz. Bedava bir vaziyette 140 yeşil taş alabilirsiniz arkadaşlar. Bu görevi bu etkinliğin sayesinde de tamamlayacaksınız. Şimdi ne demiştik? 64.000 kare iksire ihtiyacımız var. Şuradan toparlayacağımız var mı? Vardır. Biz her zamanki gibi şu düzene geçelim. Bakalım burada bizi etkileyecek bir şey varmış. Çalı varmış. Bir tane savaş atalım biz de o sırada. Günlük bonusumuzu falan tamamlarız. Birazcık duvarların içerisinde olduğu için saldırmayacağım ama bu duvarların içerisinde değil. Şöyle hemen süper barbarlarımızı gönderelim. Dediğim gibi önceki bölümde söylemiştim. Bundan sonra sadece hero'lara yatıracağım. Fazlasıyla da yeni açılacak olan birimleri açacağım. Yani fazla kalan inşaatçımıza da. Sonrasında da 6. inşaatçı için yolumuza çıkacağız. Yani fazla fazla hızlı hızlı geliştirmemiz gerekiyor ki 6. inşaatçımız bizim için bayağı faydalı olacaktır. Şurada da varmış. Hemen onu da alalım çıkalım. Tamamdır. Bu bittiğine göre bakayım. Biz daha engel olacak ne var? Ağaç mı varmış engel? Evet, ağaç engel oluyormuş bize. Tamam. O sırada bir savaş daha yapalım. Vakit kaybetmeden. Hızlı bir şekilde. Bayağı bir de duvar bastım bu arada. Onları da göstereceğim ben size. Yani 100'den fazla duvar basmışımdır. Çok hızlı bir şekilde duvarları basıyorum. Dediğim gibi o duvarların görüntüsünü seviyorum çünkü ben. Şöyle hemen bunları da alalım. Bir de arkadaşlar fazlasıyla taşım birikti. Bu taşı nasıl değerlendireyim sizce? Kostüm mü alalım yoksa ekipmanımızı mı alalım? Çünkü ekipmanlar kullanmayı istediğim ekipmanlarım elimde mevcut zaten. Hani bunda sıkıntı yok. Yani kostüm alıp biraz daha güçlendirsek mi, güzelleştirsek mi hesabımızı? Bir yıldızımızı da aldık. Buradan çıkalım bakalım. Şu düzenimize de geçiş yapalım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar duvarlarım hangi taraftaydı, hangi seviyedeydi görmüştünüz. Şimdi de bu kadar duvar var elimizde basmış olduğumuz. Kaç tane daha? 1-4 tane daha duvar basabiliriz burada. Gayet güzel. Büyü fabrikası bitene kadar tekrardan ben aynı şekilde depoları fullerim. Sonrasında duvar basmaya devam ederim. Yani burada duvar basma işlevi bazında nasıl gideceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Şu duvarları 14. seviye duvarları yaptık değil mi? 15'e basacağım ve 16'ya basacak kadar ganimet kastığım zaman yapacağım. Çünkü ben 15. seviyedeki duvarları sevmiyorum biliyorsunuz ki. 15. seviyeleri sevmediğim için 16. seviyeye direkt varacak kadar yükseltme yapacağım. Şimdi şöyle bir yan köyümüze de bakalım. Yan köyümüzde de epey bir geliştirme yapmıştım arkadaşlar. Hatta şunu direkt basalım. Şimdi buradaki Otto'nun durumunda 3 binayı geliştirmiştim. Bitmesini bekliyorduk zaten önceki videodan da gördüğünüz gibi. Çoklu havanımız bittiği için bunda sıkıntı yok. İnşaatçı üstündeki savunma binası 9'du. Havanı burada yükseltmemi tamamladım. Bunda da sıkıntı yok. Ardından şimdi bir de Yıldız laboratuvarımızda 17. seviyede beta minyonu vurdum. Bir de ardından oradan 18. seviyeye de vururuz. Mis gibi olur.
Burada da çünkü 18. seviyede tamamlanacağını söylüyor. 45 seviyeye, toplamda 45 seviyeye tamamlanması istenildiği için zaten şurada bir 15 seviyemiz var. 7 seviyede burada. Burayı kasması daha rahat olacağı için burayı kasarak götüreceğim. 1 milyon 360 bini buradan kasacağız. Günlük bonusumuzu tamamlarız. Buradan da halletmiş oluruz. Şöyle bir yandan da klan oyunları da devam ediyor. Klan oyunlarını da bir yandan bir yandan devam ettirip yaparız olmadı. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir diğer savaşımıza geçelim. Kasmamız kolay olacaktır. Dediğimiz gibi kara iksirimizi kasarız. Yıldızlarımızı tamamlarız. Bu şekilde bu şekilde götürüyoruz. Bir yandan klan savaşlarımızı yaparak götürüyoruz arkadaşlar. Siz de klanımıza gelmek isterseniz açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Oradan klanımıza katılabilirsiniz. Bu köyden adam olurum serisinin bulunduğu klan olacaktır orası. Orayı da inceden inceden geliştireceğiz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış yapmış olalım. Burayı da tamamladık. Devam ediyoruz şöyle. Klan oyunlarınızı tamamlayabilmek adına gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada klanımıza gelmenizi tavsiye ederim. Klan oyunlarımızı tamamlayalım. Klan savaşlarımız var. Klan savaşlarımızı gerçekleştiriyoruz. Dediğimiz gibi burada ekipman geliştireceğim için ekipmanların seviyelerini de gösteririm. Ekipmanlarda da güzel bir seviye gerçekleştirdim. Çünkü bayağı bir iyi gitti. Orası da güzel gidiyor. Sonrasında da artık yine belediyeye basarım. Hızlı hızlı belediyeye vura vura gideceğim. Bu köyü adam edeceğim arkadaşlar. Buradan bunu söylüyorum. <laughs> Herkes duysun bilsin, bu köy adam olacak. Hemen şöyle şunları da kullanalım. Kara iksirimizi de almışız zaten. Gerisi de mühim değil. 63.000 kara iksir olmuş. Gayet güzel. 64.000 istiyoruz. <laughs> Son çok ucu ucuna kaldı. Bir savaş daha yapalım hemen. Sonrasında yan köydeki yapacağım savaşlardan da bir tanesi de göstermek istiyorum. Onu da gerçekleştireyim. Oo, burada ganimeti güzel bir köy bulduk. Yani bu ordu eğitim süresinin olmaması gerçekten bu köylerin, bu tür köylerin, küçük köylerin hızlı hızlı gelişimini bayağı bir tamamlıyor. Bayağı bir işe yarıyor yani. Hızlı hızlı ganimeti kasıp hızlı hızlı vaziyette yükseltmelerimizi yapabiliyoruz. Sadece süremiz zaman oluyor. Yani bu yukarı belediyeler için de zaten sadece zaman. Burada da aynı şekilde. Şimdi şöyle şu minyon prensimizi de gönderelim. Oradan duvara açtık. Oradaki belediyeyi düşürür müyüz diye düşünmüyor değilim. Dur bakayım. Minyon prens düşürecektir. Şöyle özelliğimizi kullanalım. Tamam. İçeri girdi mi hepsi? Hadi aldınız. Çok güzel. 2 yıldızımızı da aldık. Buradan 1 milyon kazandık. Son bir yıldızımız daha kalmış. Onu da tamamlayalım. Günlük bonusumuzu da tamamlamış olalım mis gibi. Fazla kalan iksiri bırakacağım. Çünkü laboratuvarımız bitmek üzere. Laboratuvarımızdaki yükseltmeyi gerçekleştireceğim. Altında yine duvar basarak götürürüz. Laboratuvarımızı yükselteceğiz. İnşaatçımız boşa çıkacak. Dediğimiz gibi hayvan barınağımızı basacağız. Onu yükselterek götüreceğim. Bakalım. Ben bu köyden umutlu olmaya başladım sanki yavaş yavaş geliştikçe. Umudumuzu kaybetmeden devam ederiz inşallah. Bu saldırılarımızı yaparak, yükseltmelerimizi tamamlayarak.
Para iksiri de aldık. Güzel. Yani hiç inşaatçıları boşa düşürmeden beklet, yani sürekli hero'ları yatırarak yatırarak götürüyorum. Hero'ları adam edeceğim çünkü ilk başta. Sonrasında da savaşlarımıza falan daha da kaliteli savaşlarımızı yaparak götürürüz derken buradan da bonusumuzu tamamlamış olduk. Şöyle de bir isteğimizi atalım. Tamamdır. Şimdi ne demiştim? Altınla duvarları yükselteceğim. 4.8 milyon. Tam bir sonrakine hallederiz onu da. Sıkıntı yok. İksirimizi bekleteceğiz. 4 saate kadar hayvan barınağı ne kadar istiyor? 6.4 milyon istiyor. Biraz daha duvar basabilirim aslında ya. Bir tane daha şöyle bassam kasarız bu ganimette. 4.4 milyon. 2 milyon daha kasılır. Şimdi ekipmanların durumu bu vaziyette. Çizmem 15. seviyede, ben hız şişesiyle birlikte kullanacağım. Görünmezlikli şampiyon yürüyüşü gerçekleştireceğim çünkü. Öfke taşı 9, 9. Hepsini 9'a bağladım. Yani kara küreyi de aslında sizle birlikte şöyle 8. seviyesine de basabiliriz. 1.8 o da tamamlanır. Zaten dediğim gibi Devok hava patlatıcılarını alacak kadar olsa kafi. Şifacı kuklasını da inceden inceden basarız. Burada bu şekildeki seviyeleri bence yeterli. Sadece hero'ların ayağa kalkması gerekiyor. İyi bir sağlam bir seviyede olması gerekiyor. Sonrasında bayağı bir işe yarar hale gelecektir. Şimdi buradan şöyle bir hemen biz Minyon Prensimizi 45. seviyesine gönderelim. Yakın zamanda hangisi bitiyor? O iyi. 1 gün 23. Kraliçe ve şampiyon aynı anda bitiyor. Minyon Prens aynı anda bitiyor. Bunu bitirmek için tamamlamamız gerekecek gibi gözüküyor. Bakalım. Şimdi buradan 6 yıldız aldığımız takdirde bonusumuzu da tamamlayacağız gibi duruyor. Geliştire geliştire götürüyorum. Siz bunun gelişimini beğeniyor musunuz arkadaşlar? Dediğim gibi taşı nasıl değerlendirebilirim? Yani ben arada bir kitap aldım bu arada. Hani hero'lar için fazla böyle 5 günlük 6 günlük süresi olan hero'larımız var. Kraliçe bildiğim kadarıyla öyle olması lazım. Kitap aldım. Kitap vuruyorum tepesine. Onunla birlikte götürüyorum. Aslında full kitap alıp hani o şekilde hero kitabı alarak hızlı hızlı geliştirebilirim. Öyle bir şey de yapabilirim. Bu taşı nerede değerlendirebiliriz? Çünkü 3000'den fazla taşımız var. Az bir taş değil. Gayet iyi bir taş sayımız var. Burada da gördüğünüz gibi zaten balon minyon spamını gerçekleştiriyorum. Bu da bayağı bir işe yarıyor zaten. Gördüğünüz gibi bakın 3 yıldızı aldık. Bakmadım bile, sadece spamladım. <laughs> Geçtim. Balonumuzu da buradan aldık. Gayet güzel. Diğer tarafta da genelde zaten bir tık daha küçük düşük köyler falan oluyor. O yüzden daha rahat alındığı için sıkıntı olmuyor derken aynen öyle. Şimdi şöyle hava savunmasına doğru gönderelim. İçeride de okçu varmış. O da sıkıntı değil bizim için. Balonun biri tanklayacaktır. Oradaki hava savunmasını düşürdük. İçerideki okçu kulesini de tanklayarak götüreceklerdir. Balonun zaten tepesindeyken indiririm. Sıkıntı yok. Arkadaki Tesla mühim değil hiç zaten. Tamam. Okçuyu da düşürüyorlar. Özelliği fullendiği zaman kullanıyorum ya da duruma göre kullanıyorum. İkisine birlikte hasar verebilsinler diye. Şurada özelliğini kullanalım. Belediyenin canını da azaltalım derken aldık bile. Rahat bir şekilde öbür tarafı üçleyebiliyoruz. Burada bonusumuzu da tamamladık. Şöyle gördük bakalım. 787.000 tamam. 1.360 milyondan bahsediyor. Bunu da arkadaşlar saldırıdan şöyle gösterebilirim ben size. Hatta yıldız kavanozumuzu kullanırım ben büyük ihtimalle. Bunu yapabilmek için size bir taktik vereyim. Şunu yapıp çıkın.
Bu kadar. Bir tane daha. İksiri rahatça kasabilirsiniz bu şekilde. Yani burada kupanın önemi yok. 6. inşaatçıyı almak önemli olduğu için. Bunu yaptınız. Bunlar tamamlanıldığı takdirde şöyle birkaç tane daha yapayım ben. Bunlar tamamlanıldığı takdirde de iksirinizi rahat bir şekilde alabileceksiniz. Şöyle al, atalım çıkalım. At çık, at çık, sadece at çık. Kupanın bir ehemmiyeti yok çünkü buradan 6. inşaatçıyı almak amacımız. O yüzden 9. seviyeye kadar vurduk. Oradan da full artı full vaziyette hero'larımızı, buradaki hero'larımızı yatırarak götüreceğim. Hero'ların toplam seviyesi 45'e ulaştığı takdirde de 6. inşaatçıya bir kademe daha yaklaşmış olacağız. Gayet iyi gidiyor şu anda da zaten. Kavanozda kullanıp oradan da ekstra bir tane daha alabilirim. Zaten bayağı bir kavanozumuz var mıydı? 4 tane de kavanozumuz var. Bayağı bir işe yarayacaktır. Zorda kaldığım durumlarda kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi atçık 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 yaptım. Bakın 105 geldi. Bunlardan da her birinden gelecek. Şunu toparladım bakın 105 geldi. Bunlar da bittiği takdirde 51.000 geldi. Gördüğünüz gibi. 105.000 bir daha geldi. Gayet güzel bakın arkadaşlar. 1 milyon oldu bile. Şimdi diğerlerininki de bitecek. Diğerlerininkinden de gelecek. 1.3 milyonu tamamlamış olacağız biz burada. Her seferinde şuraya gösteriyor da 1.3 milyonu tamamlamış olacağız. Sonrasında da hero'muzu tekrar yatıracağız. Beta milyonuna kasarız tekrar. Ona da hallederiz. Sadece benim korkum şu. Yarın bir gün depolara yetmeyecek. Depolara basmamız gerekecek. Bir yandan da saat kulesine basıyorum. Fazla kalan altınla. Saat kulesinde işlevselliğini biliyorsunuz zaten. O da işimize yarayacaktır. Laboratuvar 9 olduğu için sıkıntı yok. Rahat rahat halledebiliyoruz bu durumu. Bunların saldırıları da bitsin. Bunları da beklemiş olalım. O sırada bakalım şöyle neler yapabiliriz diyerekten. Burada zaten yapacağımız başka bir şey kalmadı dediğimiz gibi. Şuradaki bonus tamamladık. Bir tane savaş yapalım. Onların saldırıları bitene kadar ganimetimiz lazım olacak çünkü bize. Bu şekilde sadece spam şeklinde yapıyorum. Kralla takılıyorum sadece. Geri kalan 4 hero'yu hiçbir şekilde kullanmıyorum. Yeterli seviyeye gelene kadar derken buradaki ganimet bayağı iyiymiş. Şöyle saldıralım. Yani ağır birimlerle saldırabilirim. Ama savaş çok yavaş sürüyor bu sefer de. Böyle savaş ganimetini hemen halledebiliyoruz ya. O yüzden atıyorum buraya ejderle girip elektroyla girip mesela alabilirdim. Alabildiğim kadarını. Burada bitmiş zaten. Şöyle yıldırımları da tepelerine gönderiyorum. Zaten gayet iyi bir şekilde de almış olduk. Ganimetimizi ne kadar aldık? Oradaki barbarlar da işlevselliğini yapsınlar. İksiri alsınlar. İksir güzeldir. Tamam. Bu kadar yeterli benim için. 1.6 milyon altın, 1.1 milyon iksir geldi. Gayet güzel. Burada var mı? Varmış. Bakın 28.000 daha birikmiş. Bunu da aldık. Böyle böyle yaparak arkadaşlar iksirinizi sınırsız bir vaziyette kasabilirsiniz. Dediğim gibi taşı alabilmek için arkadaşlar şuradaki görevi tamamlayınız. Yani bu etkinliğin daha kaç günü var? 4 günü var daha. 4 gün süre boyunca siz bu etkinliği tamamlarsınız zaten. 150 kez yapın. Yapın, iptal edin. Yapın, iptal edin. Fazla kare iksirinizi alacak bir durum değil zaten. Bu şekilde yapabilirsiniz. 3500'de taşım var. Bunu nerede değerlendireyim? Bunu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.